Altın ekmekleri
Yol üzerinde zaten yine saraydan dönerken.
Ben Pınarhisar'lıyım da oradan gelirken hep.
Sarı ekmeği sevemedim ben. Sarı buğdaydan yapılan böyle sarı ekmek.
Evet.
Onu sevemedim yani.
Ekmek almaya diye çıkıp 2 saat eve gelmeyenlerin <laughs> ortak kanalı, evet.
Kanal motosiklet çifti erkek.
Allah Allah, ben de onu çok sevdim.
<laughs>
Sarı ekmek ama içine
Ama ne demişler? Sarışının adı, esmerin tadı demişler. Ekmekte de biz onu tercih ediyoruz.
Tam tahıllı. Sağlıklı olsun değil mi Suzan teyze?
Mühim olan tam. Onlar da uyduruk onlar.
Mühim olan sağlık. Gerisi olur.
Hey, hey.
Onlar. Gerisi boş.
Çiğ böreğimiz geldi, çek bence.
Çi böreğimiz.
Evet, çi böreği geçen yemiştik.
Kahvaltı.
Instagram'da takip edenler bilir.
Çok güzel.
Orada.
Bak şunu ben yapıyorum, çok güzel. Onu ben yapıyorum. Bunların hepsini ben yapıyorum.
Bunların hepsi ev yapımı mı?
Ellerine sağlık.
Benim ellerime sağlık.
Elinize sağlık.
Biz iyice şey kanalına dönmedik mi böyle gurme kanalı? Murat abi şey var ya böyle hani
Motosikletli gurme.
Yiyelim, içelim, gezelim.
<laughs>
o teyzem çiğ börek yapmış deyip ağza götüren böyle falan.
Rop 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 böyle.
Bak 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 yumurtaya bak.
Geçen vlog çektik. Geçen hafta izleyenler orada biri yoruma yazmış. Siz hiç yemek yemediniz.
Ne yaz?
Kim o acaba? Murat abi.
Ha?
<laughs>
<laughs> Neden yemediniz?
Ben hiç yemek yoktu. Videoda bir eksik vardı dedi.
Abi ama bak sonra birlikte geldik, birlikte yiyeceğiz.
Evet.
Ertan abimiz de var.
Telafi
O da burada yaşıyormuş.
Bugün tanıdık. Evet.
Abi, sıkıntı olur mu abi sana göstermemde?
Yok yok, sıkıntı yok.
Kendine bir el salla falan izlerken. <laughs> Burada beraber tanıştık. Suzi teyzemiz mekanın sahibi. Burada tabii ki her zaman
Evet, mekanın sahibi.
Zaten
gibi.
Kraliçesi.
mekan sahibi, koca karı.
Motor... Ya estağfurullah olur mu? Sen bizden gençsin. Motorcuların mesajın var mı Suzi teyze?
Evet. Önemli. O önemli.
En önemli o. Çok seviyorum motorları. Benim eşim tam 55 yıl motor kullandı. Ne yazık ki ölümüne yakın
Maşallah.
Alo.
motoru bıraktı.
Mekan cennet olsun.
Bir araba aldık, onu da kullanamadı garibim, bana bıraktı. Çok motoru severdi.
Allah
Zaman zaman
Ben de
rahmet eylesin.
misafirlerimiz var.
seviyorum çok.
Ama bu yaz motorla gezeceğiz değil mi?
Evet, gezeceğiz. Senin arkana oturacağım.
Tamam.
Her yere götüreceksin beni, tamam mı?
<laughs> Söz alın da kayıtlara geçti söz artık.
Evet, evet, tamam yavrum benim.
Tamam.
<laughs>
Hadi soğumadan başlayalım.
Hadi soğumadan başlayalım.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz şöyle Murat abi çiğ böreği gömerken biraz sizle konuşalım. <laughs> Devam abi, devam. Motosiklet çiftten herkese selam dedik. Aslında bunu daha önce Bihter yolda dedi size. Fakat tabii ki bir çekim kazası.
Ama fedakarlıklardan bahsederken bir fedakarlık daha gerekli. Dönüşte tekrar çekim yapacağım. <laughs> Çünkü anlattıklarım ne olmuş aşkım?
Evet.
Yok.
Anlattıklar hikaye olmuş. Şimdi biz kahvaltıya geldik. Durusu köyündeyiz. Suzi'nin yerindeyiz. Burada bu bölgeye gelen, genelde Avrupa yakasında yaşayan motosikletçilerin Şile Darlık bölgesinin Metin'in yeri burası. Öyle düşünün. Yani İstanbul'da yaşayanlar bu tarifimi iyi anlayacaktır. Çünkü burası Avrupa yakasında oturan motosikletçilerin uğrak noktası. Suzi teyze ile az önce kısa tanıştınız. Daha onun hikayesi uzun aslında.
Onu kestirme, onu peçeteye sarıp yiyeceğiz.
<laughs> Çok tatlı bir teyze.
Bu ırkı et geçirmez hamuru.
Çok seviyoruz. Bizim gibi bütün motorcular da buraya o yüzden geliyor ve bize peçete veriyor. Baksanıza daha ne olsun.
Afiyet şeker. Hadi Ertan sen de.
Yani işin özü motorcu dostu bir işletme böyle. Çok tatlış. Biz de bugün kahvaltı için buraya geldik. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Ertan abimizle Murat abiyle oturup sohbet, muhabbet. Onlar gömüyor şöyle. Abi biz de böyle. Biz çekeriz gömerken.
Bekleriz en kısa zamanda.
<laughs> Affetmiyorum. Direkt gömenleri çekiyorum gene. Bu vlogun konusu var. Şu an kahvaltı ediyoruz.
Çünkü BitoVlog.
BitoVlog aslında.
Ver bakayım kamerayı. Sen kimsin BitoVlog'a müdahale ediyorsun?
Gidiyor, gidiyor. Kanal elden gidiyor.
Hı.
Kanal gitti.
Evet, hisseleri daha önce açıklamıştık.
Ortak olunca böyle.
Artık %55'e 45'e düştü. Şöyle ışığı düzelteyim. Evet, Emre'nin kötü çekimleri, kötü vloglarında, Emre vloglarda ışıksız kötü çekimler izleyebilirsiniz. Ama ben de her zaman ışık sizden yana olur. O zaman yolda konumuzdan bahsederiz. Şimdi biraz biz kahvaltımızı edelim, güzel vakit geçirelim. Neticede dönüşte fedakarlıklardan bahsedeceğiz.
Abi afiyet olsun. <laughs>
Teşekkürler. Çok güzelmiş gerçekten de.
Çok güzel değil mi? Ben izliyorum. Ben yiyenleri izleyerek doyacağım bugün. %55 benim olsa.
Hadi kapat hadi. Yürümek lazım galiba.
Çiğ börek Eskişehir'de yediğimiz çiğ börekten daha iyi. Yani bunun için kayda girme gereği duydum.
50'nin yerine 100 alacağım.
Mük ya, böyle bir şey yok.
Benim vlogum, git buradan.
Asgari ücret
Git. Ben varım.
Ama ben bilgi veriyorum. Ben anlatıyorum. Ben fayda sağlıyorum şu an.
<clears throat> Arkadaşlar şunun için kayda girdim şu anda. Eskişehir'deki çi börekten daha güzel. <laughs>
Ben dedim onu.
İnansana ya.
Sen söylemeyecektin ve bu çiğ böreğin tadını merak edip şey yapmayacaklardı.
Bir aile zaten. Bir kişi çalışıyor, 8.500 lira. Ne yapar bu adam?
Gelip burada deneyip Emre iyi ki söylemiş diyecekler. Bihter orada gömerken Emre bize tavsiye veriyordu diyecekler.
5.000 lira, 6.000 liradan aşağı kira yok.
Değil mi Ertan abi?
Hisselerimi çalmaya çalışıyor.
Onları yapmasaydı bu zamları da yap.
İtibar etmiyoruz.
Bence. Urfa ne?
Ben Urfalıyım.
Urfalıyım ezelden, Urfalıyım ezelden.
Urfalıyım. Urfalıyım.
Bu içli köftenin kapışma şeyiydi galiba değil mi?
Evet. Benim içli köftem Urfalı'nınkinden daha güzel.
Hayda. Çi börekten sonra inanıyoruz.
Bak çiğ börek Eskişehir'den daha iyi ama.
Eskişehirler böyle çiğ börek yapabilir mi?
Eyvah, Eskişehirliler şu an yorumlarda. <laughs>
Takipten çıkmayın ama.
Onlar her şeyden kısıtlıyor. Ben kısıtlamam hiçbir şeyden.
Aynen.
Gerçekten öyle.
Gerçekten boldu yani içindeki kıyma vardı içinde.
Gel ışığın olayım bey.
Bir şey de yoktu.
<laughs>
Ama öyle mısır unu gibi çıtır olmamalı.
Dışı çıtır. Ama bak mesela içli köfte şöyle bir şey. Dışı çıtır oluyor ama böyle sanki böyle tam çıtır olmuyor. Böyle bir katman.
Çünkü içindeki kıyma yağlı.
Evet.
Aynı zamanda iç yağıyla yapılıyor. Hem kıyma hem bol yağlı kıymadan ve cevizden yapılır. İçi yağlı, yağlı olacak.
Doğrusu yağlı mı yoksa yağsız mı?
İçecek bir şey.
İçi yağlı olacak.
Öğrendin mi?
Güzel.
Tamam. O da şimdi Antep Urfa'nın yemeği. Şimdi
Afiyet olsun.
Tabii canım oranın.
yiyeceğim, bakacağım. Beğenmezsem söylerim. Doğruya doğru bak.
Söyle ben söylerseniz memnun
Çünkü uzmanlık alanınız
Aşkım ben
olurum.
değil.
yemeyeyim ama. Ben yemeyeceğim.
Ne o?
İçli köfte.
Ha, hazır. Ama uzman yaptı.
Hazır.
Şey var.
<laughs> Nasıl abi?
Alın alın alın. Peçete.
Güzel. Beğendim. Ön yargılarımı siliyorum. Gayet güzel olmuş.
Haşlamada oluyormuş.
Haşlaması da olur bu arada. Hatırladım ben de.
Biz haşlamasını daha çok seviyoruz. Kızartma
Kızartmayla ilgili sağlık sorunu olanlar haşlama
Kızartma sert oluyor.
biraz sert oluyor.
olarak tercih edebilir.
Evet.
Bu daha sağlıklı. Üstüne de gene tereyağı koyuyoruz da.
Kızartmanın avantajı şu. Kızartıp başka bir yere götürülebiliyor kolayca.
Evet, evet.
Niye giderken falan filan.
Ya Allah Allah.
Taşıması da var.
Çok. Al kızım sen de bir tane yiyeceksin. Bakma onun öyle dediğine. O daha iki tane bile yer de. Getireyim sana da.
Elinize sağlık.
Afiyet şeker olsun. Yarasın.
Açık söyleyeyim, umudum yoktu. Dedim şimdi burası ne anlar? İçli köfteden diye düşündüm yani.
Kibarlık yapacağım dedi.
Ama güzelmiş.
Urfalı olduğu için.
Evet.
Urfalı'ya 5 basarız biz.
Hey gidi.
5.
<laughs>
10 demedim. 5 dedim.
Bence X.
Yarışalım bu konuda.
Evet challenge. Murat abiyle Suzi teyze challenge al.
Teşekkür ederiz.
Ben hep böyle kızarmış sağlıksız şeyleri severdim ama. <laughs>
Haşlanmış da güzel oluyormuş.
Evet.
Şunu vereyim, teşekkürler.
Nerede bol yağda kızarmış şeyler orada ben.
Hava çok güzel ya. Kuşmuş uçuyor. Size burayı bir göstereyim. Ne haber? Aslan, nasılsın? Evet, gördüğünüz gibi bir köyün içindeyiz şu an. Şu arabanın sesi bir geçsin. Motorlarımızı buraya park ettik. Burada girişi böyle bir yer. Çok salaş, tatlı. Gördüğünüz gibi atamızın bayrağı var burada. Ertan abi sigaraya çıktı. <laughs> Afiyet olsun abi. <laughs> Sigara molası. Böyle kışın buralarda da oturacak yerler oluyor galiba. İçerisi de bu şekilde.
Sabah 8'e kadar. 16.
Baksanıza ya, tam ev koltuğunda oturup kahvaltı ediyorsunuz. Şu çok iyi değil mi ya? Ev ortamı tam yani. Değil mi Murat abi? Tam böyle evde kahvaltıdasın şu an.
Yemekten sonra devrilebilirsin oraya.
Yani yemekten sonra şuraya şöyle yatıyorsun. Mük.
Mük.
Gayet iyi. Yani
Erkekler böyle düşünür ama kadınlar, kadın izleyicilerimiz varsa orada yemekten sonra devrilemezsin. O sofra toplanacak. O bulaşıkları kim yıkayacak? Kim toplayacak mutfağı?
60, 80.
kanalın %45 hissesine sahip kişi mi?
Ya. Yani sen. <laughs>
Tutmadı. Bugün bu ekip burada güzel bir kahvaltı ettik.
Çiğ böreği beğenenler like tuşuna basmayı unutmasın.
İçli köfte Murat abiden de tam puan aldı.
O yüzden herkes abone oluyor.
Biz puan veremezdik. Onun için kanalımıza abone olmayı. <laughs>
Bir ekleme yapmak istiyorum arkadaşlar.
Evet abi şöyle yapayım.
Videolarda gördüğünüz kadar yemek yemiyor bu iki arkadaş. Benden size ufak bir tüyo.
Evet.
Biz
Yemediler bir şey. Utanıyorum, ben yiyemiyorum.
<laughs> İfşalandık şu an.
Evet, onların yüzünden ben yiyemiyorum, utanıyorum şu anda.
Abicim hadi gel. Ne sürdük, kaymak mı?
Fark etmez, kaymak, peynir, daha bir sürü şey var.
Tamam, geliyorum. Geldim.
Bunlar geldi, bunları alma.
Tahinli gözleme var mı?
Tahinli gözleme var.
Aşkım Allah seni ıslah etsin.
Hemen. Yiyecek mi?
Yiyeceğim ya.
Hadi yapın tahinli gözleme.
<laughs> Yiyeceğim.
Allah seni ıslah etsin.
Yiyeceğim.
Ömer'im ne yapıyor?
Abi tahinliyi de üstüne yiyebilir miyiz?
Ne yapayım?
Yemeden gitmek yok.
Yemeden gitmek yok.
O zaman bir Karadeniz rotası çalışalım birlikte.
Tamam.
Belki birlikte çıkarız.
Olur.
5 tane.
Olur. 2023'ü güzel değerlendirelim.
10 tane mi verelim?
Evet.
Murat abi 2022'nin başında offroad'a çok sıcak bakmıyorken şu an hadi offroad'a gidelim diyen bir abimiz bu arada. Bizim zararlı etkilerimizden biri de bu oluyor galiba. Biraz motor konusunda çamura sokuyoruz, bir şeyler oluyor ama mutluyuz abi.
Evet, kesinlikle.
Mutluyuz.
Keyifliyiz. Bu şekilde
Daha heyecanlı oluyor değil mi abi? Daha keyifli oluyor.
Evet.
daha keyifli oluyor.
Tek düze yaşamamak lazım.
İşte bu videonun konusu da aslında oraya bağlamış olalım. Bundan sonrasında Bihter devam etsin. Biz hiç çalışmıyor muyuz? Biz nasıl bu kadar çok geziyoruz? Abi biz çalışmıyor muyuz?
<laughs>
Vallahi videolara bakarsan çalışmıyorsunuz ama takviminize bakarsanız herkesten fazla çalışıyorsunuz.
<laughs>
Evet.
Evet. Ya muhakkak çalışıyoruz. Evet, bunu söyleyelim. Çalışıyoruz. SGK hizmet dökümümüzü yakında yükleyip buradan şey yapacağız, göstereceğiz. Çünkü buna mecbur hissediyoruz. Ama nasıl hem çalışıp hem bu kadar yollarda görüyorsunuz bizi? Onu size BitoVlog Hanım anlatacakmış.
BitoVlog Hanım.
Onun için ben burada gidiyorum. Beni özleyeceksiniz biliyorum. Ama ne yapalım? Bihter anlatsın artık. <laughs> Şaka şaka, görüşürüz. Ben tayinli gözleme yiyeceğim. Sonra yola çıkacağız.
Şey, ıslak mendil daha koy.
Evet, güzel bir kahvaltı yaptık. Murat abiyle vedalaştık. Size bahsettiğim KTM Adventure grubumuz var demiştim ya, onlarla tanışıyoruz, buluşuyoruz, iyi anlaşıyoruz demiştim. Murat abi de oradan tanıyoruz demiştim hatta. İşte yaptırdığımız yelekler bunlar da. Hem yeni yasaya uygun reflektörleri falan var böyle. Emre'nin üstünde de gördüğünüz gibi. Tamam, hazırız. Görüşürüz. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs> Devam aşkım buradan. Hava şu an motorluk, tam motorluk. Tokken sürmek ayrı güzel. Ne olursa olsun. Buraya gelirken aslında o sesimin <laughs> alınmadığı, kaydolmadığı zaman diliminde sizlere motosikletle ilgili fedakarlıklardan bahsetmiştim. Oradaki anlattıklarımız, sohbetimiz boşa gitmiş birazcık. Sesle ilgili sorundan dolayı. O yüzden küçücük dönüşte değiniriz biz de. Nasılsa vaktimiz var. Güneş tepede, güneş yerinde, her şey yolunda. Karnımız tok. <laughs> Yeleklerimiz üstümüzde. Aynen aşkım, yeleklerimizi gösterdim. <laughs> Siz hiç çalışmıyor musunuz? Nasıl bu kadar geziyorsunuz? Nedir bu işin sırrı? Bize de söyleyin yahu <laughs> gibi tepkiler alıyorduk.
Aslında bu vlog biraz bunun içinde. Bugün biz sabahtan Emre'yle denk geldik. Nöbet ya da çalışma sistemleri diyeyim. Boşluğumuzda birbirimize denk geldik ve bu vakti motosikletimizle geçirmeyi tercih ettik. Arkadaşlarımızla geçirmeyi tercih ettik dolayısıyla. Bize yöneltilen sürekli geziyorsunuz tarzı, nasıl bu kadar vakit buluyorsunuz, çalışmıyor musunuz tarzı soruların aslında cevabı bu. Her bulduğumuz boşlukta, her bulduğumuz fırsatta kendimize iyi gelecek olan, birlikte yaptığımız bu işi yapıyoruz. Motosikleti sürüyoruz. Az önce Murat abilerle de bunu konuştuk. Ne kadar derdin, sıkıntın varsa aslında bu kontak açıldıktan sonrasında kalıyor. O egzozdan gelen ses çoğu şeyi unutturup sizi motive ediyor zaten. Çoğu zaman iş çıkışı adım atacak halim bile yokken geliyorum, beni sadık bir dost <laughs> gibi beklemiş motosikletime biniyorum, bir story atıyorum. Sonrasında herkes beni o gün motorla geziyorum sanıyor ama sadece aslında bunu eve giderken yapıyorum ve devamında eve varmama rağmen evin etrafında yağmur dahi yağsa birkaç tur atıyorum. Neden yapıyorum bunu? Deli miyim ben? Hayır. <laughs> Deli değilim. Motosiklet iyi geliyor ve ayrılmak istemiyorsunuz. İnsanı motive ediyor, deşarj ediyor, derdini unutturuyor. Dediğim gibi çoğu dert şu kontağı çevirdikten sonra kontağın ardında kalıyor aslında. Emre ile evin normal vakitlerimizde de çok sık denk gelmiyoruz. Çalışma sistemimiz, vardiya sistemimiz. Tamam, gördüm arabaları. Kenara kay, yoksa bizi öldürecek niyetli. Arkamızdaki adam bekliyor, onda sıkıntı yok da şu. Neticede bu şekilde ne diyorduk? Evet, Emre'yle çok fazla denk gelmiyoruz ama her fırsatta, her denk geldiğimiz gün vardiya sistemlerimiz gereği, çalışma sistemimiz gereği bu şekilde yapıyoruz. Hafta içi çalışıp hafta sonu boşluklarımız yok. Karışık yani <laughs> bu düzensiz, aşırı düzensizliğin içinde bir düzen yakalamaya çalışıyoruz aslında. Genelde mesela herkesin pazar günü tatilidir. Biz o pazar günlerini evde yatarak ya da evle ilgili işlerimizi hallederek geçiriyoruz. Eğer boşsak, boş değilsek de tabii ki çalışmayı tercih ediyoruz. Çünkü kalabalık içinde olmak istemiyoruz. Soldan mı gideceğiz? Çok fazla kalabalığa karışmayı istemiyoruz bu noktada. Daha sakin zamanlarda çıkmak bizim de işimize geliyor. Bazen herkes çalışırken bizim gezme fırsatımız bu şekilde oluyor ve yıllık izinlerimizi de biz buna göre ayarlıyoruz. Mesela Emre'nin yıllık izni varsa ben de buna göre shiftimi ayarlamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Böyle zamanlarda biz tura çıkıyoruz. Aslında bizim tura gitmemiz ve turdan dönüşümüz yani komple iş çıkışı gidiyoruz.
Ve döndüğümüz gibi hemen çalışmaya başlıyoruz. Evde kalan kişi ise edit veya ev işleriyle ilgileniyor. Birbirimize destek atıyoruz bu şekilde. Yoksa işler çok fazla <laughs> yürümeyebiliyor. Dolayısıyla hem maddi hem manevi. Maddi diyorum çünkü bunun bir benzin parası, lastik parası, bakım masrafı, hiçbir şey yoksa bile ekipman masrafı oluyor. Tüm bunlar motosikleti kullanmakla doğru orantılı olarak da bu masraflar artabiliyor. Ama bunlar yani motosiklete bindiğimdeki o hissiyat, o mutluluk bunlar bana koymuyor tabii. Dolayısıyla motosikletin bana verdikleriyle kıyaslanamaz diye düşünüyorum. O yüzden de motosikletli hayatı, bu yaşam biçimini tercih ediyorum ve her boşluğumda beni mutlu edecek şeyi, bizi mutlu edecek şeyi yapıyoruz. Dolayısıyla aslında bunun açıklaması bu. Saat 4'te mesaim başlıyor. Birazdan işe yetişmem gerekiyor. Hızlıca eve gidip kıyafetlerimi, eşyalarımı alacağım ve shiftime kaldığım yerden geri döneceğim. Bir başka Bihter <laughs> olup çalışmaya devam. Emre de muhtemelen ben nöbetten geldiğimde işe gidecek. Aslında birkaç günümüz böyle. Dolayısıyla bakın 2022'den elimizde neler kaldı. Toroslara mı gitmedik? <laughs> Ansızın marşa basıp hazırlıksız bir şekilde Bolu'ya mı gitmedik? Akdeniz'e gittik. Yol yoksa yol vardır diye bağırdık her yerde. Bu KTM Adventure grubumuzla TED rotası yaptık. Onun haricinde baş başa Pürenli'ye gittik, Düzce'ye gittik. Ya ve geri dönüp baktığımız zaman bu 2022 bize gerçekten ilaç gibi geldi. Yollar, rotalar, arkadaşlıklar ve hepsi bu motosiklet tutkusuyla birlikte oldu. Ve tabii ki sizlerin desteğiyle birlikte oldu. Dolayısıyla bizi seviyorsanız ve destek olmak istiyorsanız, bu içerikler devam etsin diyorsanız, sizden tek ricamız beğen butonuna basmanız ve abone olmanız. Yorumlarda bize dair fikrinizi, yani videoyla ilgili veya bizlerle ilgili fikirlerinizi belirtmeniz. Biz gönülden yapıyoruz bu işi, severek yapıyoruz. Sizlerle buluşmaktan keyif duyuyoruz. Aynı zamanda bu videoları kendimiz de açıp açıp defalarca izliyoruz. Keyifli bir iş oldu bizim için. Kısacası sizlerle olmayı, YouTube'da buluşmayı, Instagram'da buluşmayı biz seviyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz. Umarım güzel bir video olmuştur sizin için. Keyif almışsınızdır ve bu cumartesi hava güneşlidir umarım. Sizler de motosikletinizi alıp dışarıya çıkar ve keyfinizce sürersiniz. Öyleyse el salla hayatım. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Motosikletli çiftle kalın, çiğ börekle kalın. Güneşli yollarda kalın. Hoşça kalın.